Bugün sizlere kiracıların yaptırabileceği eşya sigortasından bahsedeceğim. Tabi bu videodan evini değil de sadece eşyalarını sigorta etmek isteyenler de yararlanabilir. Bu sigorta yangını, doğalgaz ve tüp patlamasından kaynaklanan eşyalarınıza gelen zararı ve hırsızlığı öder. Hırsızlıkta evinizden nakit para çalınmış ise bazı sigorta şirketleri cüzi bir rakam ödemesi yapar. Altın, ziynet ya da değerli eşyalarınız çalınmış ise toplam eşya değerinizin yüzde onuna kadar size ödeme yapılır. Evinizde altın ya da ziynet eşyanız daha yüksek miktarda ise kasa almanız ve bunu sigorta şirketine bildirerek kasa içerisinde sigorta ettirmeniz gerekmektedir. Kasa içerisindeki her şeyin bir resmini çekerek sigortacınıza bildirin ki hasarda bir sorun yaşamayasınız. Depremin ve doğal afetlerin eşyalarınıza verdiği zararları da öder. Örneğin dolu, fırtına, sel ya da yıldırım düşmesi gibi. Sizden kaynaklı oluşan ev sahibinize ve komşularınıza vereceğiniz zararı aynı zamanda ev sahibinizin ve komşularınızın da size vereceği zararları öder. Örneğin yemek yaparken yangın çıkması sonucu ya da suyu açık unuttuğunuzda eve dolan su nedeniyle ev sahibinin dairesine verdiğiniz tüm zararları ve yangının ve suyun komşunuza sirayet etmesi durumunda komşunuzun tüm zararlarını öder. Ev sahibinizin elektrik tesisatından yangın çıkarsa ya da su tesisatından su akarsa eşyalarınıza gelen tüm zararları öder. Komşularınızda yangın çıkarsa veya size su akarsa eşyalarınıza gelen tüm zararlarınız da karşılanır. Banyo veya mutfak tesisatından akan su sonucu komşularınıza veya eve zarar gelir ise bu sizin sorumluluğunuzda olmadığından poliçeniz ödeme yapmaz. Aynı zamanda ev sahibinin peteklerinden sızan suyun eşyalarınıza verdiği zarar ödenir. Evinizdeki beyaz eşyalarınız her ne sebeple olursa olsun arıza veya bozulma durumunda sigortanız tamir edilebiliyorsa tamirini, tamir edilemiyorsa yenisinin parasını öder. Evinizdeki beyaz eşyalarınızı tanımlamak gerekirse televizyon, buzdolabı, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, klima ve fırın olarak sıralayabiliriz. Bozulmalarda ufak el aletleri kapsam dahilinde değildir. Örneğin blender ya da elektrikli süpürge gibi. Aynı zamanda bu sigorta televizyonunuz ne sebeple kırılırsa kırılsın, tamir edilebiliyorsa tamirini, tamir edilemiyorsa yenisinin parasını öder. Kombi veya hidrofor ev sahibine ait olduğundan bu sigorta bozulmasını veya arızalanmasını ödemez. Bu sigorta terörde patlama sonucu eşyalarınıza gelen zararları ya da kötü niyetli hareketle birinin bilerek eşyalarınıza vereceği zararları da öder. Binanızın eksik ya da yanlış izolasyonundan kaynaklı dış cephesinden su alıp evinizin iç boyası kabarır ise sadece boya badana masraflarınız karşılanır.
Bir taşıtın binanıza ya da dairenize çarpması sonucu eşyalarınıza gelen zararlarınız da ödenir. İç ve dış camlarınız, aynalar ve duşakabin camlarınız ne şekilde kırılır ise kırılsın yenisi takılır. Konut dışında uğradığınız gasp ve kapkaç sonucu uğradığınız zararlar ödenir. Üçüncü şahıslara verilen zararlar ödenir. Örneğin evinizin penceresinden düşen bir cisim sonucu yoldan geçen bir taşıta ya da insana vereceğiniz zarar gibi. Sigorta yaptırırken eşya değerini siz belirlersiniz. Eşyalarımın sigortalanma değerini nasıl doğru bir şekilde belirlemeliyim diyorsanız ayrı ayrı sayacağımız eşyalarınızın değerlerini tek tek toplayıp bulabilirsiniz. Şimdi bu eşyaları sayalım. Beyaz eşyalarınız, halılarınız, perdeleriniz, mobilyalarınız ve koltuklarınız, mutfak eşyaları, yataklar ve giyim eşyalarınız, ayakkabılarınız, çantalarınız, kişisel eşyalarınız. Kısacası evinizde bulunan her şey. Eşya değerinizi eksik söylerseniz yaşayacağınız bir hasarda ödemenizi eksik alırsınız. Örneğin evinizdeki eşya değeriniz altmış bin ama siz otuz bin T L'den sigorta yaptırdınız ve bir hırsızlıkta on beş bin T L değerinde eşyalarınız çalındı. Eksper evinize gelip önce evinizdeki eşya değerini tespit eder. Ve altmış bin T L'lik bir yere otuz bin T L'lik eşya sigortalattığınız için hasarın ancak yüzde ellisini yani yedi bin beş yüz T L'sini alabilirsiniz. Böyle bir durumda birçok kişi de sigortacı bana eksik para ödedi der. Halbuki siz sigorta değerini eksik bildirdiğiniz için eksik ödeme aldınız. Biliyor musunuz? Bu sigorta yirmiden fazla ana riskinizi öderken yirmiden fazla da asistans hizmeti sağlıyor. Biz tamamından bahsetmiyoruz. Ana hatlarıyla size genel bir bilgi veriyoruz. Kalan bilgiyi teklif olarak ayrıntılı öğrenebilirsiniz. Şimdi sizlere asistans hizmetlerinin bir kısmından bahsedeyim. Kombi ve klima bakımı, petek temizliği, kapıda kaldınız, çilingir ve anahtar hizmetleri, su ve elektrik tesisat tamir hizmetleri, sert zemin döşeme ve halı onarımı, mobilyalara mini hasar onarımı, koltuklarınızdaki sigara yanıklarının tamiratı, acil sağlık ve ambulans hizmetleri, yılda bir kez diş muayenesi ve diş temizliği, cam işleri, hırsızlık sonrası eve güvenlik tedbiri alınması ya da kişilere otelde konaklama gibi birçok hizmet sunuyor. Ayrıca en önemlisi bu sigorta düşündüğünüz kadar pahalı değil. İnanın günde bir liralara yapılabiliyor. Siz de eşyalarınıza sigorta yaptırmayı düşünüyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sigorta ile ilgili daha fazla bilgi almak için videolarımızdan yararlanabilir ya da kanalımıza abone olabilirsiniz. Ve her zamanki gibi biz diyoruz ki sigorta kaybettiklerini tekrar yerine koyamayanların ihtiyacıdır. Gelin sizi ve sahip olduğunuz tüm değerleri güvenceye alalım.